Hatay Büyükşehir Belediyesi Başkanı Mehmet Öntürk, altı Şubat depremlerinden sonra Hatay Ayağa Kalkıyor sloganıyla başlatılan ve son süratle devam eden inşa çalışmalarına vatandaşların ihtiyaçlarına cevap verecek şekilde devam etmesi amacıyla istişare toplantılarını sürdürüyor.
Asrın felaketiyle yüreklerimizi dağladı.
Hatay'ın yeniden ihya, inşa ve imar çalışmaları kapsamında gençlere yönelik proje ve çalışmaların masaya yatırıldığı toplantıda konuşan Başkan Öntürk, Hatay'ımız, medeniyetlerin beşiği, kardeşliğin, dostluğun, dayanışmanın şehri. altı Şubat'ta yaşadığımız asrın felaketi yüreklerimizi dağladı ama biz pes etmedik, etmeyeceğiz. Bu kadim şehri, gençlerimizle, evlatlarımızla yeniden ayağa kaldıracağız. İfadeleriyle gençliğin içindeki enerjiye dikkat çekti.
Hatay'ımız medeniyetlerin beşiği, kardeşliğin, dostluğun, dayanışmanın şehri. Bu şehir altı Şubat'ta yaşadığımız asrın felaketiyle yüreklerimizi dağladı. Ama bizler pes etmedik, Allah'ın izniyle de etmeyeceğiz. Bu kadim şehri gençlerimizle, evlatlarımızla yeniden ayağa kaldıracağız. on beş ilçemizi sokak sokak, mahalle mahalle geziyorum. Hakikaten pırıl pırıl gençlerimiz var. Delikanlılarımız var, kızlarımız var. Bu kocaman şantiyenin içerisinde, dünyanın en büyük şantiyesi şu an ilimizde. Bunlar da bu şantiyenin içerisinde gençliklerini yaşıyorlar. İnanın içlerinde çok cevherler var. Bunları ortaya çıkartmak da bizim işimiz. Ben onlara kendimi borçlu hissediyorum. Gençlerimizin yüzünü güldürmek, onlara sporla, bilimle, eğitimle dolu bir gelecek sunmak için gece gündüz çalışıyoruz. on üç spor branşında yirmi üç bin altı yüz doksan bir gencimize şu ana kadar kurs verdik. Futbol, basketbol, yüzme, atletizm her alanda ter döküyorlar ve geleceğe koşuyorlar. Gençlerimizin sadece sahada değil, sınıfta da parlamasını istedik. Destek eğitim merkezlerimizde altı yüz seksen dokuz öğrenciye Y K S ve L G S eğitimi, iki bin öğrenciye sınav seminerleri, on sekiz bin civarı öğrencimizi de online sistemle sınavlara hazırladık. Şu an Antakya'daki Expo alanımızı da bir bilim kampüsü haline getireceğiz. Bir vakıf üniversitesinde inşallah oraya başlatacağız. Yine Gençlik ve Spor Bakanlığı ile omuz omuza vererek ilimizde altı nokta yedi milyar T L'lik spor yatırımını başlattık. Kıymetli arkadaşlar, Hatay Stadyumunu ihale ettik. İnşallah Hatay Spor'umuz önümüzdeki sene maçlarını Antakya'da oynayacak.
İskenderun'da Sayın Tosyalı ailesinin yapmış olduğu, buradan teşekkür ediyorum, bir stat vardı. O stadın da yaklaşık bir elli milyon Hatay Büyükşehir Belediyesi tarafından harcanarak Hatay sporumuzun ve İskenderun sporumuzun bundan sonra maçlarını orada yapması için ihalelerini yaptık. İnşallah sezona yetiştireceğiz. Tabii bunları yaparken bir yandan gençlerimiz için mesire alanları, bir yandan plajlarını, birçok projeyi de yanında beraber götürüyoruz. Bunlar şunun için önemli, şehrin marka değeri anlamında önemli. Şehrin çocuklarının az önce anlattığım bu yatırımlarla gelecek vizyonunu örnek görmesi anlamında önemli ve bu deprem şehrinin bir motivasyon anlamında önemli konular.
Toplantıda konuşan Vali Masatlı, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla başlatılan çalışmalarla bir seferberlik ilan edildiğini ve bunun dünyanın en büyük iyileştirme operasyonu olduğunu belirtti.
Değerli davetliler, biraz önce belediye başkanımız da ifade etti ama ben de sizlerle burada altı Şubat'tan beri kader birliği yapan bir kardeşinizim, bir dostunuzum, bir arkadaşınızım, bir valinizim, yani neresinden tutarsanız biz orasında oluruz. Burada tabii geldiğim günden beri beraber çalıştığım, bizlere destek olan veya yer yer görüştüğümüz insanlarımız var. altı Şubat'la beraber bu şehir binlerce yıllık değerlerini kaybetti. Değerlerini kaybetmekle beraber yirmi beş bin civarı insanını kaybetti. İnsanını kaybetmekle beraber çok insanımız bundan şöyle veya böyle etkilendiler. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız, bakanlarımız, kamu kurum kuruluşlarımız, yerel yönetimlerimiz, sivil toplum örgütleriyle beraber hummalı bir çalışma başladı. Bir seferberlik ilan edildi. Dünyanın en büyük iyileştirme operasyonu dedik, doğrudur. Ya böyle bir operasyon dünyada yok, örneği yok. Olabilecek en e, hızlı, olabilecek en sağlam ve olabilecek en güçlü şekilde şehrimizi yeniden inşa ediyoruz.